Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda son yılların en popüler hisselerinden biri Girişim Elektrik yani GESAN hisse senedi hakkında detaylı bilgi vereceğiz. Şirketin son bilanço rakamlarını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Gelecek adına bizlere neler vaat ediyor. Ayrıca şirketin son bir yılda almış olduğu, iki bin yirmi üç yılı içerisinde almış olduğu ihalelerin toplam tutarı, buna karşılık şirketin piyasa değerinin ne kadarını karşılıyor bu tutar. Bunun üzerinde bir hesap yapacağız. Ayrıca son çeyrek bilançosunda gelen kar rakamıyla FAVÖK'te şirketin çarpanları önümüzdeki çeyreklerde nereye kadar düşebilir? Bunun üzerinde duracağız. Çünkü yenilenebilir, özellikle G E S için parça üreten şirketlerin son dönemde tartışılan en büyük konusu fiyat kazanç oranlarının çok yüksek olması veya işte çok pahalı bulunması gibi tartışmalar var. Bu tartışmalara verilerle değineceğiz burada. Yani şirketi tabii ki satın alacak ve satacak kişi en iyi değerini onlar bilir. Biz sadece genel bir değerlendirme yapacağız. Şirketin son bilanço detaylarıyla önümüzdeki çeyreklerde elde edeceği karlara göre bir değerlendirme yapacağız. Yani şirket çok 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 aşırı pahalı mı yoksa ucuz mu? Buna dair kısa bir değerlendirmede bulunacağız. İlk olarak şirketin bilanço detaylarına göz atmaya başlayalım. Evet, şirketin çeyreklik satışları muazzam. Neredeyse iki misli bir artış var. FAVÖK'e baktığımızda üçte birlik bir artış var. Net karına baktığımızda üç çeyrek stabillikten sonra yine bir yükseliş göze çarpıyor. Yani şirket son çeyrekte bir atağa kalktı. Bu grafikteki son barlardan belli oluyor. Yani son çeyrekte şirket bir atağa kalkmış. Peki geçen seneye göre bir değerlendirelim. Şirketin satışlarında yüzde yüz yirmi dörtlük bir artış var. FAVÖK'ünde yüzde yüz elli dokuzluk bir artış var. Yani şirket enflasyonu katlamış görünüyor. Yani şirketin enflasyonla ve dövizle yarışa girdiğinde ikisini de zorladığını görebiliyoruz. Ayrıca net dönem karında da yüzde iki yüz elli dokuzluk bir artış var. Ama bizim bakacağımız esas kısım FAVÖK rakamıdır. Burada da yüzde yüz elli dokuzluk bir artış var. altı yüz on yedi milyondan bir nokta altı milyara çıkmış. Ve şirketin bir de finansal durumuna bakalım. Şirketin dönem varlıklarında yüzde yirmilik bir artış var. Yani stok ve nakit varlıklarında güzel bir artış olmuş sadece bir çeyrek içerisinde. Şirketin net nakit pozisyonu bir nokta üç milyardan bir nokta iki milyara düşmüş. Burada büyük bir değişim yok. Öz kaynakları ise tek çeyrekte yüzde on üçlük bir artış var. Yani şirketin son çeyrekteki ve son bir yıldaki atağa kalkışı burada rakamlarla görünüyor. Bir de bu rakamların detaylarına bakalım. Yani amacımız burada sadece şirketin rakamlarını okumak değil tabii ki. Bu rakamların altındaki sebeplere ve detaylara da yine yer vereceğiz. Bu tabloyu kapatmadan bir de şirketin FAVÖK rakamına bakalım. Son çeyrekte altı yüz seksen üç milyonluk FAVÖK üretmiş. dört yüz altmış sekiz milyonluk da net kar elde etmiş. Birazdan bu rakamları piyasa değerine göre karşılaştırma yapacağız. Şimdi şirketin dipnotlarına bir göz atalım. Bu rakamların detayları tablomuzda yatıyor. Acaba şirket bu net karını tek seferlik karlardan mı elde etmiş yoksa temiz kar dediğimiz kendi faaliyetlerinden mi elde etmiş? Şirketin ilk olarak son çeyrek rakamına bakalım. Burada brüt kar rakamı sekiz yüz milyon. Toplam üç aylık kar rakamı bir nokta sekiz yüz elli milyon. Yani şirket geçen çeyreklere nazaran bu çeyrekte brüt karını arttırmış. Diğer çeyreklerde beş yüz yirmi beş milyon civarı brüt kar elde ederken bu çeyrekte sekiz yüz milyon brüt kar elde etmiş. Bu güzel bir büyüme. Şirketin esas faaliyet karına baktığımızda yedi yüz on altı milyon. Neredeyse iki çeyreğe ikiye katlamış diyebiliriz. Bu da yine güzel bir esas faaliyet karı. Peki bu esas faaliyet karlarında tek seferlik bu döneme özgü giderler var mı? Yani aman aman çok büyük gider ve gelir dengesi yoktur. altı yüz beş milyonluk dokuz aylıkta bir geliri var. altı yüz altı milyonluk da gideri var. Bu çeyreğe baktığımızda ise yaklaşık altmış milyonluk diyelim bir esas faaliyetlerden gelir kalemi var. Şirketin yatırım faaliyetlerinden bu çeyrekte yüz dokuz milyon, toplamda beş yüz seksen üç milyon kar elde ettiğini görebiliyoruz. Şirketin finansman öncesi karı sekiz yüz yirmi üç milyon, toplam dokuz aylıkta ise iki nokta bir milyar. Finansman gelir gider dengesi birbirine uyumlu. altmış milyonluk dokuz aylıkta gider var. Çok büyük bir rakam değil. Şirketin ertelenmiş gelir giderine baktığımızda ise burası önemli. Tek seferlik bir ertelenmiş vergi gideri var. yüz on iki milyonluk tek çeyrekte yazılmış. Toplamda ise yüz doksan altı milyonluk tek seferlik gider var. Bunları, bu tek seferlik giderleri şirketlerin FAVÖK'ünde göremiyoruz. Ve bunlar her çeyrek yenilenmez. Onun için burası önemli. Yani şirketin karlılığında biraz düşürmüş yüz on iki milyonluk, toplamda ise yüz doksan altı milyonluk karlılığında bir düşüş bu sebepten. Bunlar tek seferlik ve her çeyrek yenilenmez. Onun için burayı da belirtelim. Peki şirketin ana ortaklık karı ne kadar? Ana ortaklık karı dört yüz altmış sekiz milyon yazmış bu çeyrekte. Çünkü neden ana ortaklık payları net dönem karından düşük? Şirketin elinde çeşitli iştirakler var. Bu iştiraklerin bütününe sahip olmadığını görüyoruz. Birazdan bunlarla detaydan yer vereceğiz. Hepsine sahip olmadığı için onun sahip oranlığı oranında oradan kar yazar. Toplam dört yüz altmış sekiz milyon tek çeyreklik kar var. bir nokta bir milyarlıkta dokuz aylıktaki kar. Yani bakıldığında temiz bir kar arkadaşlar. Ayrıca yaklaşık iki yüz milyonluk da ertelenmiş vergi gideri yazmış. Bunu her çeyrek göremeyeceğiz. Yani gelecek çeyreklerde kalemden eksi yazmayacak. Eksi yazmayacağı için tabi bilemiyoruz. Şimdi bu sonsuza kadar devam etmez. Bunun belirli bir ertelenmiş vergi gideri vardır. Bu bitene kadar bunu yazar ama bu bir nakit çıkışı değildir. Yani ben bunu net kâra eklerim. Evet, şirketin bölümlerine göre raporlaması var. Buraya da bir göz atalım. Evet, şirketin elinde girişim elektrik var. Europower var. Bir de P I K P V var. Bunlardan bakalım ne kadarlık kar yazmış şirket. Girişim elektrikten yedi yüz on bir milyon, Europower'dan dokuz yüz beş milyon, P I K P V'den yüz dört milyonluk bir net kar yazmış şirket. Bölümlere göre baktığımızda Europower'dan en yüksek geliri elde ettiğini görebiliyoruz. Bir de ertelenmiş vergi gideri vardı. Ee, önemliydi. Bunun acaba iştiraklerinden mi kendisinden mi? Oraya da bir bakalım. P I K P V'den üç milyonluk artısı var. Europower'dan altmış milyonluk vergi gideri var. Ee, ertelenmiş vergi gideri tek seferlik. Evet, çoğunluğu kendisinden kaynaklı. yüz otuz sekiz milyonu kendisinden kaynaklı. Yani şirketin ertelenmiş vergi gideri iştiraklerinden değil, çoğunluğu kendisinden. Burası da önemli. Şirket için pozitif bir rakam bunlar. Bu tablomuzda şirketin dokuz aylık süreçte yatırımlara ne kadar para harcadı? Buna bir göz atacağız. Yatırımlar önemli şirketlerin büyümesi açısından. Evet, binalara altmış altı milyonluk, tesis, makine ve cihazlara yüz altmış milyonluk, taşıtlara seksen milyonluk, demirbaşlara kırk milyonluk, e, yapılmakta olan yatırımlara ise otuz iki milyonluk bir yeni giriş yapılmış. Toplamda üç yüz yetmiş dokuz milyonluk bir yeni giriş var. Yani toplam üç yüz seksen milyon bir yatırım harcaması yapılmış diyebiliriz. Bunlar alımlar. E, ekstra yapılan yatırımlar var. Bunları da yine bir göz attığımızda açılış bakiyesi şirketin dört yüz otuz yedi milyon, dönem sonunda ise bir nokta üç yüz sekiz milyon, yani yaklaşık dokuz yüz milyonluk da diğer yatırım harcaması var. Bu da Şirketin hem artı net nakit pozisyonda olması hem de bu denli yüksek yatırım harcaması yapması önemli. Şirket için pozitif. Bu tablomuzda son olarak şirketin döviz pozisyonu artıda mı ekside mi buna bakacağız. Şirketin toplam döviz varlıkları dört milyar doksan beş milyon T L. Şirketin toplam yükümlülükleri dört milyar sekiz yüz otuz dokuz milyon T L. Yani yükümlülüklerin burada fazla olduğunu görebiliyoruz. Döviz pozisyonu T L bazlı yedi yüz kırk üç milyonluk bir açığı var. Bu açığın içerisinde yirmi milyon dolara yakın dolar da var. dört buçuk milyon euro ve yine döviz kurlarından açığı bulunuyor. Yani şirket döviz ataklarına karşı yedi yüz kırk üç milyonluk açık pozisyon taşıyor. Dövizin son dönemde stabil olduğunu, faizlerin yüksek olduğu için de sert artışları bu kısa vadede yapmadığını da görüyoruz. Evet, şirketin şimdi bir çarpanlarına göz atalım. Yani en çok tartışılan konu bu enerji şirketlerinin pahalı mı, ucuz mu, F K'sı çok mu yüksek, piyasa defter değerleri uçuk rakamlarda mı? Bunlara bir değerlendirelim. Şu anki son dört çeyreğe göre yirmi beş nokta yedi F K oranı var. Evet, bu oran çok düşük bir oran diyemeyiz. Birazdan bir önümüzde neler var, önümüzdeki çeyreklerde neler bekliyor bizi burada bakacağız. F D F A Ö K oranı on altı nokta beş. F D F A Ö K de yine normal bir sanayi şirketine göre yüksek. Piyasa defter değeri dokuz nokta bir, bu da yüksek. Tabii bu yüksek dediğimiz zaman şirket hissesinin yüksek olduğundan bahsetmiyoruz. Biz normal sanayi şirketlerinin eder hesaplarına göre yüksek. Ayrıca önümüzdeki dört çeyrekte bizi neler bekliyor? Birazdan orada geçeceğiz. Şirketin piyasa değeri otuz yedi nokta sekiz milyar, yani otuz sekiz milyar dedik. Peki son çeyrek karı ne kadardı şirketin? dört yüz altmış dokuz milyon civarıydı. dört yüz altmış dokuz milyon düz hesap dört yüz yetmiş milyon diyelim. dört yüz yetmiş milyon önümüzdeki dört çeyrekte devam ederse yaklaşık bir nokta dokuz milyara yakın bir kar demek. bir nokta dokuz milyar kar önümüzdeki dört çeyrekte devam ederse bu ne yapar? Bu şirketin F K'sını otomatik olarak yirmilere düşürür. Tabii bu son çeyrek eğer ivmeli yükseliş devam ederse çeyreklik karlarına bakalım. Yani bu son çeyrekteki bu kar aynı bu grafikteki gibi yine yükselmeye devam ederse bu F K oranları daha sert de aşağıya gelir. Yani biz şu an eldeki veriye göre konuşuyoruz. Yani dört yüz yetmiş milyon civarı son dönem net karını dört ile çarptığımızda bize yirmi F K'yı gösteriyor. Tabii şirketin kapanış rakamı da buralarda devam ederse toplamda yani yirmi F K önümüzde açık duruyor. yirmi F K aşırı çok yüksek mi? Yani çok aşırı yüksek değil. Ayrıca birazdan şirketin aldığı işlere de bir göz atacağız. O zaman daha iyi bir değerlendirme yapmış oluruz. Yani şirketin önümüzdeki dört çeyrekte beklenen F K'sını şu an yirmi olarak hesaplayabiliriz. Ayrıca şirketin yine karları arttıkça buradaki net nakit pozisyonu artacağını, faizlerin yüksek olduğu için net nakit pozisyondan finansal gelirlerin daha da artacağını bunu da söyleyebiliriz. Yani şu an yüzde kırk beşlerin üzerinde mevduat faizleri var. Bu net nakit pozisyonu ne kadar artarsa finansal gelir de o kadar artacaktır. E bunu da göz ardı etmeyelim. Çarpanlarının her çeyrekte eğer kar marjları devam ederse düşeceğini söyleyebiliriz. Evet, şirketin toplam dokuz ay içerisinde aldığı iş miktarı on iki milyar. Şirketin cirosuna bakıyoruz. beş nokta altı milyar dokuz ayda. Yani şirketin önünde bekleyen on iki milyarlık iş var şu an. E, piyasa değerine bakalım. Şirketin ne kadardı? Şirketin piyasa değeri de otuz yedi nokta sekiz milyar. Yani otuz sekiz milyar diyelim. Baktığımız zaman e, şu anki piyasa değerinin yaklaşık yüzde otuzu kadar bir iş almış. Yani şirketin önünde aldığı ihalelerin toplamı Piyasa değerinin yüzde otuzu. Yani bu da büyük bir rakam GESAN için. Çünkü şirketin dokuz aydaki cirosu sadece beş nokta altı milyar. Yani hadi buraya bir iki milyar daha ekleyelim. yedi buçuk milyar. Şirketin önünde bekleyen on iki milyarlık iş var ve önümüzde daha üç ay var. Yani bu kar marjları şirketin yine kapasitesini arttırır mı? Şu anki kapasiteyle çalışır mı? Bunları da tabii hesaba kattığımız zaman şirketin görünümü temel olarak yaklaşık on beş yirmi F K'larda önümüzdeki sene olabileceğini söyleyebiliriz. Bu da ne çok ucuz diyebiliriz tabii ki. Ucuz dememiz için beş ile on F K arasında olması lazım. Ne de çok uçuk kaçık fiyatlarda diyemeyiz. Önümüzdeki çeyreklerde elde edeceği karlar şirketin geleceği açısından çok çok önemli. Evet, son olarak bir de grafiğine bakıp videomuzu tamamlayalım. Evet, şirketin birçok BIST şirketi gibi Haziran ayında bir yükseliş trendine girdiğini burada görüyoruz. Bu yükseliş trendinin tepesi yüz on üçtü. Bunlar kapanış rakamları, yani seans içerisinde gördüğü rakamlar yüz on altı rakamlar ama kapanış değerlerine baktığımızda yüz on dörtlü, yüz on beşli seviyeler. Daha sonraki tepesi yüz onlu seviyeler. Bu iki tepeyi görüp buradan düşüş trendine giriyor. Düşüş trendi de yaklaşık seksen ikili rakamlardan sona eriyor. seksen iki rakamlardan yeniden bir kısa vadeli yükseliş trendine gidip kritik seviyesi doksan iki şirketin burada görülüyor. Bu kritik doksan iki seviyesini şirket aşamayarak yeniden bir kısa vadeli düşüş trendine giriyor. Ve bu düşüş trendini bugün kırdığını söyleyebiliriz. Yani şu bölümden bahsediyoruz. Düşüş trendi olarak bahsettiğimiz kısım burası. Yani bu kısımdaki düşüş trendini bugün kırmış görünüyor. Eğer şirket bu trendine devam ederse önünde ilk seviyeler yine düşüş trendine girdiği doksan iki seviyeler görünüyor. Eğer şirket güç toplayıp yeniden bu düşüş trendini kırdığı bugünkü gibi hareketine devam ederse doksan iki seviyeler. Bu kritik bir seviye, doksan iki seviyesi. Buralarda da misal uzun süre buralarda direnmiş. Yani doksan ikili doksan üçlü seviyelerde düşmemek için direnmiş. Burada bir yine yükseliş trendinin alt dibine dokunup zirvesini burada yapmış. Daha sonra ise yine yükseliş trendinin alt noktasına dokunup yine bir yükseliş yaşamış ama ondan sonra sert bir düşüş var ve bu seviyeden sonra da şirket hala kendine gelmiş diyemeyiz. Ama bugünkü hareket önemliydi. Buradaki şu çizdiğimiz yuvarlak içerisindeki düşüş trendini bugün yukarı doğru kırmış izlenimi var. Tabi yarını görmeden tam kırdı diyemeyiz. Eğer yarın da güçlü pozisyon devam ettirirse tamam, bu trend kırıldı ve bu trendten sonraki ilk destek seviyesine doğru bir atak yapabilir diyebiliriz. Peki buradaki ilk seviyeler neresi? İlk seksen beşli, daha sonra da doksan iki seviyeleri gösterebiliriz. Ve bu doksan iki seviyesini de kırarsa şirket rahatlar ve yeniden zirve denemesi yapabilir. Evet, teknik olarak da bunları söyleyebiliriz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmenizi tavsiye ediyoruz. Buradaki anlattıklarımız sadece teknik ve temel göstergelerdir. Şirketle ilgili herhangi bir yatırım tavsiyemiz yoktur. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.